Katlanabilir akıllı telefonlar denince pek çok markadan gelen yeni modeller de var ama biliyorum ki pek çoğunuzun aklına uzun zamandır pazarda var olması, dünyanın pek çok pazarında satılıyor olması sebebiyle Samsung Galaxy Z Fold ve Flip modelleri geliyor. Bu videoda dünya lansmanı ile aynı anda bu akıllı telefon ailesinin en yeni modellerine, yani Galaxy Fold altı ile Flip altının özelliklerine dair ilk izlenimlerimi sizlerle paylaşacağım. Siz bu videoyu on Temmuz tarihinde izliyorsunuz. Ancak bu video daha önce çekildi. Ben Samsung tarafından düzenlenen gizli bir etkinliğe katılma fırsatı buldum. Ve bu etkinlikte telefonları deneyimledim. Özelliklerine dair fikirler edindim. Ayrıca bu etkinlikte sadece telefonlar tanıtılmadı. Galaxy Watch ailesinin yeni üyeleri, Galaxy Buds ailesinin yeni üyeleri tanıtıldı. Onlar hakkında da dikey içeriklerimi paylaştım. Onları da yine kanalımdan veya Instagram hesabımdan izleyebilirsiniz. Her iki telefon da tasarım olarak önceki nesillere benziyor. Ancak yeni modellerde daha düz bir çerçeve yapısı tercih edilmiş. Bu düz çerçeveler katlanabilir Z ailesinin güncel amiral gemisi ailesi S yirmi dört ile daha benzer olmasını sağlamış. Bu yeni çerçeve tasarımı ayrıca ergonomik anlamda da kolay bir tutuş sağlıyor. Ayrıca çerçevede kullanılan armor alüminyum çizilmelere karşı yüzde on daha dayanıklı. Her iki telefon da I P kırk sekiz sertifikasına sahip. Yani suya karşı dayanıklılığın yanı sıra toza karşı da dirençleri var. Galaxy Z Fold altı Fold beşe göre on dört gram daha hafif, kapalı haldeyken de bir nokta iki milimetre daha ince. Kamera adasının tasarımı ve kamera çerçeveleri de değişmiş. Bu yeni tasarımla birlikte kamera adası ve çerçeveleri gövdeyle aynı renk ve daha fazla dikkat çekici duruyor. Sizler bu tasarım değişikliğini nasıl buldunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Fold'un kapak ekranı sıfır nokta bir inç büyümüş. Bu değer çok ufak gibi gözükse de ekran enine genişlik kazandığı için kullanım alanındaki artış aslında daha fazla. altı nokta üç inç boyutundaki kapak ekranı Dinamik AMOLED iki X teknolojisine sahip ve iki bin üç yüz yetmiş altıya dokuz yüz altmış sekiz piksel çözünürlüğünde. İç ekran ise yedi nokta altı inç boyutunda ve yine Dinamik AMOLED iki X yapıda. Bu yapı ekranın AMOLED olmasının yanı sıra ekran tazeleme hızının bir ile yüz yirmi hertz arasında değişkenlik göstererek ekrandaki görüntüye göre ayarlanabilmesini ve dolayısıyla daha durağan görüntülerde daha düşük, akıcı görüntülerde de daha yüksek tazeleme hızlarının sunulmasını sağlıyor. Bu da batarya ömrü konusunda telefona katkı veriyor. İç ekranda S Pen desteği var. Henüz S yirmi dört Ultra'daki gibi dahili bir S Pen yok. Haricen satın almanız gerekiyor. Ama kim bilir belki yakında Fold ailesinin gövdesinin içerisinde de S Pen'i görebiliriz. Flip altıda Fold altı gibi iki ekrana sahip. üç nokta dört inçlik Super AMOLED kapak ekranı Flex Window özelliğini sunarken altı nokta yedi inçlik Dinamik AMOLED iki X iç ekran değişken tazeleme hızının yanı sıra aynı Fold altının ana ekranında olduğu gibi iki bin altı yüz nite varan parlaklık ve pencere modu gibi kolaylıklar sunuyor.
Her iki telefona da Snapdragon sekiz Gen üç for Galaxy Yonga seti güç veriyor. Her iki cihazda da on iki gigabayt RAM kullanıcılara sunuluyor. Flip altıda depolama alanı iki yüz elli altı veya beş yüz on iki gigabayt olarak tercih edilebilirken Fold altıda artık iki yüz elli altı gigabaytlık seçenek yok. beş yüz on iki gigabayt veya bir terabayt olarak satın alabiliyorsunuz. Samsung Galaxy Fold altıda yüzde altmış daha büyük bir buhar odası kullanmış. Ayrıca Flip serisinde bir ilk olacak şekilde Flip altı ile birlikte soğutma için buhar odası kullanılmaya başlanıyor. Böylece Flip altının önceki nesillere göre daha iyi bir soğutma performansı sunabileceğini söyleyebilirim. Tabii ki bunları cihazlar elime ulaştığında test edeceğiz. Samsung yine bu cihazlara da yedi nesil işletim sistemi güncellemesi, ayrıca yedi yıl boyunca güvenlik yaması güncellemesi sözü veriyor. Dolayısıyla yine Galaxy S yirmi dört ailesinde olduğu gibi uzun yıllar güncel kalacak cihazlar karşımızda. Kamera tarafında Flip'te önemli bir geliştirme var. Aynı Fold ya da S yirmi dört ailesinin üyeleri gibi Flip altı elli megapiksellik bir ana kameraya sahip. Hem Fold altı hem de Flip altı geniş diyaframlar ile düşük ışıkta iddialı. Bunu ürünler elime ulaştığında birlikte test edeceğiz. Geniş açı tarafında on iki megapiksel çözünürlüğe sahip kameralar tercih edilmiş. Fold altıda yer alan üçüncü arka kamera ise on megapiksel çözünürlüğe sahip üç kat yakınlaştırma sunan telefoto kamerası. Flip altı on iki megapiksel çözünürlüğe sahip bir ön kamera ile geliyor. Fold altıda önceki modeldeki gibi iç ekranda ekran altı bir kamera yer alırken kapakta da on megapiksel çözünürlüğe sahip bir kamera var. Daha önce de söylediğim gibi cihazların kameralarının performanslarını cihazlar elime ulaştıktan sonra bir inceleme videosuyla birlikte test edeceğiz. Batarya tarafında da Samsung Flip altıya beşten daha büyük bir batarya sığdırmayı başarmış. Fold altının batarya kapasitesi ise Fold beş ile aynı. Genelde videolarda donanım kısmında yazılımla birlikte çalıştığı için yazılımdan da bahsediyorum. Ama burada özellikle yazılım kısmından bahsetmedim. Çünkü Galaxy A I özellikleri var. Bu özelliklere gelen bazı yenilikler var, bazı güncelleştirmeler var, bazı deneyim iyileştirmeleri var. Bunların hepsini bir arada videonun son kısmında konuşalım istedim. Galaxy A I tarafında hem eski özelliklere gelen güncellemeler var hem de yeni özellikler kullanıcılara sunuluyor. Circle to Search özelliği ve Not Asistanı özelliği geliştirilmiş. Böylece daha iyi bir kullanıcı deneyimi sunabiliyorlar. Ses kaydı asistanı kaydedilen sesleri düzenli metinlere dönüştürebiliyor. Karşılıklı bir diyalogsa bile bunu metne dökme işini gerçekleştirebiliyor. Bu özellik için henüz Türkçe desteği sunulmadığından üzerine pek konuşmamıştık. Ancak Temmuz-Ağustos gibi gelecek güncellemelerle bu özelliğe Türkçe desteğinin kazandırılacağı paylaşıldı. Yeni gelen özelliklerden biri akıllı seçim ve çizimden görüntü üretme özelliği. Burada ekrana bir çizim yapıp bu çizimin tamamını ya da bir kısmını seçerek yapay zekanın bu çizimden bir görüntü üretmesini, hatta üretirken de belirli bir tarza göre yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Örneğin bir kedi resmi çizip bunu sulu boya olarak tekrardan canlandırmasını sağlayabilir ya da kendi fotoğrafınıza bir şapka çizebilirsiniz. Yapay zeka destekli fotoğraf düzenleme imkanı sunan fotoğraf asistanı özelliği ise portreler için aynı çizimlerde olduğuna benzer şekilde farklı tarzlarda yeniden oluşturma imkanı veriyor. Portre fotoğraflarınıza bir animasyon filmi ya da kara kalem çizimi gibi bir görünüm kazandırabilirsiniz. Sözlü çevirmen özelliği daha önce de mevcuttu. Konuşulanları yazılı olarak çevirebilir, sesli olarak dinleyebilir ya da Live Translate ile anlık olarak sesli çevirebilirsiniz. Bazı ergonomik tasarımsal geliştirmeler yapılmış.
Ve bu özellik de Eylül iki bin yirmi dörtte diğer özelliklerle birlikte Türkçe desteği kazanacakmış. Daha önce mesajlaşma uygulamalarında da mesajları otomatik çeviren yapay zekayı konuşmuştuk. Bu yapay zekaya gelen güzel özelliklerden biri hızlı yanıt. Hızlı yanıt özelliği sayesinde yapay zeka önceki mesajları okuyor ve bu mesajlara uygun olacak şekilde hızlı yanıtlar öneriyor. Böylece bu yanıtları telefonunuzdan ya da saatinizden hızlı bir şekilde gönderebiliyorsunuz. Bu fonksiyonun da Türkçe dil desteğini Eylül gibi kazanacağı belirtiliyor. Tabi burada şunu söylemek lazım. Tüm bu özellikler aslında birer yazılım güncellemesiyle birlikte gelecek. Dolayısıyla her yazılım güncellemesi gibi bu da bazen söylendiği zaman da gelmeyebilir ya da söylendiği zamandan erken gelebilir ya da söylendiği zaman da gelebilir ama verimli şekilde çalışmayabilir. Bunların nasıl çalıştığını ilerleyen süreçte birlikte göreceğiz. Tanıtılan diğer cihazlardan da bahsetmiştim. Galaxy Watch ailesinin yeni üyeleri tanıtıldı. Artık aktif yaşayanlar için aktif hayata uyum sağlayacak daha güçlü bir akıllı saat var. Ayrıca Galaxy Buds ailesi de yenilendi. Buds beş ve Buds beş Pro modelleri de tanıtıldı. Çok güzel bir kutu tasarımına sahip olduğunu söyleyebilirim. Bunları ayrı dikey videolarıyla sizinle paylaştım. Bu videoyu kısa tutmak adına bu videoda bunlardan bahsetmeyeceğim. Katlanabilir akıllı telefonlar söz konusu olduğunda Samsung'un neler yaptığı çok önemli. Çünkü Samsung dünyadaki tüm pazarlarda katlanabilir akıllı telefonunu satan tek marka diyebiliriz. Dolayısıyla Samsung'un katlanabilir akıllı telefon piyasasında başarı yakalaması diğer üreticilerin de bu alanda daha cesur olmasını sağlayacaktır. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Sizce Galaxy Z Fold altı ve Z Flip altı ile gelen yenilikler yeterli mi? Yeni gelen yapay zeka özelliklerini nasıl buldunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğenerek ve video altında yorum paylaşarak algoritmanın videoyu beğenmesini ve daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve bu tarz videoların devamı için beni motive edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.